Değerli seyirciler, Atakaş Hatayspor Galatasaray maçının devre arasında her zaman olduğu gibi Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. İlk yarıda iki gol var. İkisi de ev sahibi ekipten geldi. 21. dakikada Diouf ve 29. dakikada Ribeiro'nun kaydettiği gollerle Atakaş Hatayspor'un 2-0'lık üstünlüğü var Galatasaray karşısında. Tabii şampiyonluk yarışında son derece önemli bir viraj. Galatasaray'ın ciddi eksikleri var. Hatay'da Boupendza oynayacak mı oynamayacak mı tartışması vardı. Son testi negatif çıkmasına rağmen tabii kolay değil, bu sabah geldi şehre. Boupendza'nın oynamamasına karar verildi. Kadroda yok. Galatasaray'da bir hayli uzun eksikler listesi var. Bu görüntü içinde ilk yarıda ama Galatasaray'da pek olumlu bir futbol yok. Tam tersine Atakaş Hatayspor'da da doğru bir oyun ve bunu iki de golle süsleyen bir takım görüntüsü var. İsabetli şutu yok Galatasaray'ın, 2'de 0. 3'te 3 şut Hatay cephesinde. Tabii bunların dışında etkili atakları da var. İki kanadı da çok etkili kullandılar hocam. Ne diyorsunuz Hatay takımı?
Şimdi bir takımda eksik olabilir. Hastalık. Yani her takım için aynı. Sezon başından bugüne kadar seyredebildiğim Hatayspor belli bir performansla top oynayan bir takım. Yani Hatayspor'un maçına baktığım zaman çok düşük tempoda oynamıyorlar. Hep müsbet işler yapıyorlar. İyi şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Fizik kaliteleri iyi.
Yani her geçen gün de üzerlerine biraz koyuyorlar. Şimdi sen ben Galatasaray'ım diyorsun, ben büyük takımım diyorsun. Kadron geniş. Ne olursa olsun. Tamam hastalık hastalık da. Yani bakıyorum maça. Hatay diye bir takım var sahada. Futbol oynayan, gereğini yapan bir takım var. Sahada yardımlaşan, koşan, birbirine destek veren. Bir de karşısında takım olmayan bir takım var Galatasaray diye. Yani ne tarafına baksan tel tel dökülen bir takım var Galatasaray. Yani maç başladı, Hatay iyi gidiyor, gol atar, atıyor. Maç devam ediyor, 1-0, tepki var mı yok. Hatay 2'yi atar diyorsun artık. Hatay 2'yi atıyor.
Yani Galatasaray'dan reaksiyon var mı diyorsunuz?
Tabii tabii.
Yok.
Yani tekrar bakıyorum, devre bitene kadar gol atarsa Hatay atar diyorum. Galatasaray atar demiyorum. Ancak tesadüf olursa Galatasaray atar diyorum. Böyle devam ederse, Galatasaray açısından böyle devam ederse ikinci yarı bir facia da olabilir ha. Onu sana söyleyeyim. Galatasaray açısından.
Çünkü çok ani çıkıyorlar. Bakma sen bir iki yerde faul oldu, takıldılar. Bu şimdi 60'tan sonra daha fazla gösterir bu iş. Yani böyle devam ederse, bir üçü yerlerse arkası da kötü gelir. Çünkü çabuk çıkıyor Hatay.
Tabii.
Dikkat et bak. Resmen Kızılderililer gibi çıkıyorlar ve kontrollü çıkıyorlar. Çok yani 10 kişiyle falan çıkmıyorlar. Çok akıllı çıkıyorlar. Ve sahayı doldurarak çıkıyorlar. Yani öyle hep bir tarafa yığılmıyorlar. Ve dikkat et, sağ taraftan gelen toplarda mesela Galatasaray'ın sağ tarafından gelen hücumlarda daha hücuma gelirken Galatasaray'ın sol tarafına bakıyorum.
Yani hem Akintola hem Kamara gidiyorlar.
2-3 Hataylı topçu var. Ve çaprazlama geliyorlar. Yani birinden sekse diğeri alacak. Ondan sekse öteki alacak.
Evet.
Hatta da gelmiyorlar. Çok akıllı oynuyorlar. Yani parselliyorlar hücumu. Nitekim öyle gol attılar işte. Dönen topları zaten alamıyorlar. Ne hücumda dönen topları alıyorlar ne defansta alıyorlar. Şimdi kusura bakmayın ama abi Galatasaray takımı buysa gider Galatasaray takımı şampiyon mampiyon olamaz. Zaten bunu verirse olma şansı yok. Onu sana söyleyeyim çok net. Galatasaray böyle şampiyon olacaksa demek diğer takımlar ölmüşler o zaman abi. Yani takım değil Galatasaray. Eksiği meksiği kabul etmiyorum ya. Hani Arda Marda nerede oynasalar ya?
Fizik kalitesi hiç iyi değil.
Ya Galatasaray takımının yürüyecek hali yok ya.
Hiç iyi değil bugün.
Galatasaray'ın yürüyecek. Hocam fizik kalite öyle bir maçta iyi. Bir maçta kötü olmaz fizik kalite hocam.
Evet, evet. Değil, değil, doğru.
Fizik kalite gelir. Oturur yavaş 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 yavaş. Bakarsın artık. Ha şu olur artık üst üste gider de bazı maçlarda düşüş olur. Bir hafta tekrar yükselirsin. Tekrar iştahale gelirsin. Galatasaray'da ben öyle bu sene gördün mü sen Galatasaray'ın fizik olarak çatır çutur olduğunu?
İkinci yarıda birkaç haftadır çok iyice gittiler hocam. Geriye doğru gidiyor.
Çok kötüler. Onu söyleyeyim. Bak 3 filan olursa ve devam ederlerse 70'ten sonra filan perişan olurlar. Sana söyleyeyim.
Peki
Bu gidişle. Ama futbol öyle bir olay ki çıkarlar, bir gol bulurlar, bir heyecan gelir, bir şey olur, ters çevirirler.
işte bir büyük takım reaksiyonu var ya.
Büyük takım reaksiyonu yapabilirler. Onu bilemem. Ama böyle giderlerse çok kötü olur. Onu söyleyeyim. Gözüküyor çünkü.
Hocam Hatay takımı 9 kez rakip ceza sahasına girmiş. Galatasaray'ın isabetli şutu yok. Hatay ceza sahasına 3 kez girebilmiş. Yani bu rakamlar 20'li sayılarda normalde.
Hocam ceza sahasına girmesi de önemli değil.
Maç tamamında.
Bir takımın ceza sahasına girer de nasıl girer?
Yani dışarıdan bir tane zaten pozisyonumsu bir şey var.
3 defa girersin, 3 defa girersin, 2 tane gol bulursun.
Mustafa Muhammed vurdu.
İyi girersin, sağlam girersin. Ama bakıyorum, bizim milli takımda mesela ilk iki maçta iyi girdik ceza alanına. Girdik, gol yaptık, çıktık.
Evet.
Girdik, gol yaptık, çıktık. Ama üçüncü maç nedendir bilinmez. Onun sebebini Şenol Güneş bilir tabii. Rehavete mi girdiler? Yorgunluk mu var diyorlardı. Şenol açıklama yapmış. Futbolculara sordum, yorgunuz. Niye konuşmadın onlarla üçüncü maçtan evvel? Niye futbolcular sana söylemediler? Belli değil miydi onların yorgun olduğu? Ona göre antrenman mı yaptırmadı? Yani bir türlü bir şeyi çözemiyoruz. Bilmiyorum. Vardır bir sebep.
Hocam bugün şeye ne diyorsunuz? Gedson Fernandes'in stoperde olmasına.
Görebildiğimiz kadar o bölgede çünkü.
Tamam da öyle düşünmüş teknik.
Şener'in savunmanın sağında oynaması.
Demek ki var mı alternatifi, demek ki yok.
Lines vardı. Mesela Ozan Vafor diye bir oyuncu var. Bugün yedekler arasında. Yani orijinali stoper. Bugün oynamayacaksa ne zaman oynayacak hocam?
O teknik adamın işi, o beni ilgilendirmiyor. Ben sahaya çıkan takıma bakarım hocam. Galatasaray takımı bu. Sahaya çıkan takım Galatasaray takımı. Beni ilgilendirmiyor.
Feghouli, Şener buradan inanılmaz geldi Hatay takım.
Evet. Evet.
Feghouli de hani bizim çok beğendiğimiz, çok önemsediğimiz bir oyuncu.
Yani ben E5 diyeceğim, E5 de değil. Bursa otobanı gibi oldu. Bursa otobanına çıktın mı sen?
Tabii E5'ten falan artık yoğun çünkü. Böyle adım adım gidiyoruz.
Yoğun. Bu Bursa otobanı.
Tabii bu yeni yol abi, hocam.
Basıp gidiyorsun, anlıyor musun?
<laughs> Tabii. Basıyorsun oradan kaymak.
İşte Bursa otobanıyla Şener Feghouli'yi seyret. Aynı yani Bursa otobanıyla. İkisi aynı burası. Ve dikkat et. Buradan geliyorlar da gol tersten oluyor hep.
Tabii.
Terse öyle bir giriyorlar ki. Terse müthiş geliyorlar.
O şeyin Diouf'la Akintola'nın bir iki pozisyonu daha var.
İlk golde de öyle sağdan girdiler. Nereden gol oldu? Yani Galatasaray yalnız defansta değil, takım olarak iyi değil Galatasaray takım.
Tabii.
Reaksiyon gösteremiyor Galatasaray takım.
Muhammed'e de hiç top getiremiyorlar.
Reaksiyon gösteremiyor. Vardır sebebi. Fatih Terim çözecek. Tabii o da sahada olursa çözecek. Sahada olamazsa, tribünde olursa çözemeyecek.
Tribünde. Levent Hoca kenarda.
Evet.
Mutlaka tribünden gördüklerini aktaracaktır. Şöyle bir bakıyorum.
Ya şeye merak ettim. Şimdi o gün Mustafa Hoca geldi ya bize.
Evet.
Ona bir soru yönelttim. Dedim ki futbolcuyken kaç defa atıldın? Teknik adamken kaç defa atıldın? Futbolcuyken 22 defa atıldım dedi.
Ya.
Teknik adamken bir defa o da dedi teknik alan ihlali dedi.
O da atılmamış da uyarı almış.
Aslında Fatih Hoca'yı bir bulalım ya.
Uyarı almış.
Fatih Hoca futbolcuyken kaç defa atıldı? Teknik adamken kaç defa atıldı? Merak ettim şimdi ya.
Bakalım hocam ona.
Bakalım ya.
Bakalım. Yani teknik adamken maç içinde atılmaları da var. Cezalar işte zaten son 7 yılda 33 oldu hocam.
Hepsi dahil ama. Hepsi dahil ama. Mesela futbolculuğunda kaç defa gitmiş? Teknik adamda kaç defa? Merak ettim. Mustafa ile karşılaştıralım bakalım.
Bakalım hocam. Şimdi ikinci yarı için bakıyorum kenara. Babel var. Falcao var. Halil İbrahim Dervişoğlu var. Lines var. Oğulcan var. Emre Akbaba var. Emre Taşdemir var. Bir de Ozan Vafor var.
Emre Taşdemir'i gol kaçırdı diye bir maç sonra oynatmadı. Ondan sonra da çocuk yok oldu. Yok. Halbuki Emre Taşdemir iyi oynuyordu. Hatırlıyor musun? İyi mücadele ediyordu. İyi oynuyordu. O golü kaçırdı diye taktı. Oynatmadı bir sonraki maç. Ondan sonra da olan bir daha yok oldu.
Hocam Şener'le Fenerbahçe'den transfer oldu. Galatasaray'da hiç varlık gösteremedi. Yani
Fener'de de iyi değildi.
Hocam büyük takımdan aldığın futbolcuyu ne olur ki? Büyük takımda o futbolcu iyi olsaydı o takımda oynardı ya. Ya bu mantık işi ya. Ha çok özel durumlar olabilir. Çok özel.
Yollama falan olur.
O zaman alır. Ama onun haricinde büyük takımdan büyük takıma çok zor be hoca. Bir düşün. Yıllarca bir düşün. Kimler geldi oynayamadı?
Tabii.
Sen pek hatırlamazsın mesela. Bir büyük Mehmet vardı Galatasaray'da. Ördek Mehmet.
Hayal meyal hatırlıyorum hocam.
Cemil götürdü onu Fener'e. Yok oldu.
Son sezonu değil mi? Son sezonu.
Yok oldu. Oynayamadı. Hocam taş yerinde ağırdır. Zaten iyiyse orada oynarsın.
Evet.
Başka çare yok.
Bir hamle bekliyor musunuz? Mutlaka hani böyle bir 2-0'lık skorda ikinci yarının başında.
Mecbur. Mecbur. Mecbur da hamle kurtarır mı? Göreceğiz. 60'a kadar değiştirdin, değiştirdin 60-65 sonra iyi düşüneceksin.
Evet. Savunma arkasına sarkan.
Kontrataklarla filan var ya duman olurlar. Hele bir de oyuncu oyuncu eksilirse sarı kart marı kart. Yalnız hakem bir pozisyonda Feghouli ile rakibinin bir pozisyonda hiç gereksiz yere sarı kart gösterdi rakibine.
Enteresan bir iki pozisyon oldu hocam. Tabii takım oyununda konuşacağız ama. Hataylı oyuncu, evet.
Hataylı oyuncuya. Bence önce o topu Hataylı oyuncu vurdu.
Bir de bir yerde bir eli kaçırdı. Hemen Hatay ceza sahasının dışında böyle el şöyleydi.
Ceza alanı dışında bir el vardı. Eldi.
Onu da kaçırdı mesela.
Ceza alanı içinde olsaydı tabii o zaman penaltı diye
Tabii bu hafta hakem olayları enteresan noktada biz konuştuk. Malum biliyorsunuz. Tabii gerçi Fırat Aydınus yani Covid olduğu için çıkamadı ama konuşuruz takım oyununu biraz daha detaylandırırız.
Covid oldu. Evet. Konuşacağız.
Bugün şimdi Kayseri Göztepe 1-1 bitti. Sivas Trabzon hemen bu maçtan önce 0-0 bitti. Rize Karagümrük'te 0-0 bitti. Milli maç sonrası böyle kısır başladı işler.
Evet.
Çok fazla da Covid vakası var hocam. Siz söylemiştiniz. Yine takım oyununda detaylandırırız ama yani bayağı bir Covid enflasyonu oldu takımlarda.
Evet. Müneccim değiliz.
Milli takım zaten ayrı bir durum.
Covid oldu.
<laughs> Milli takım Covid oldu. Allah'tan maçımız yok. Şu an itibariyle Hatay 2-0 önde. Anlık puan durumu da vardır. Arkadaşlarımdan rica edeyim. 64 Beşiktaş, 61'de kalır bu skorla elbette. İkinci yarı var Galatasaray. Fenerbahçe'nin 59 puanı var. Tabii Beşiktaş'ın yarın Kasımpaşa, Fenerbahçe'nin pazartesi Denizli maçları var. Trabzon 56 yaptı. Alanya 49 puanda. Alanya'nın da Gençler Birliği ile oynayacağını, hani Alanya'da artık 4'ü zorlamaya çalışacak. Yani kazanırsa 52 yapar mesela, bilemiyorum. O da o bölgeyi zorlamaya çalışacak. Hatay şu anda kazanmış haliyle. Tabii ikinci yarı ne olur bilemeyiz. O da 49'a geliyor.
Gaziantep 47, Karagümrük 45, Sivas 41 yaptı. Göztepe 40'ta kaldı. İkinci sayfaya bakalım asıl bir. Kritik sayfa orası. Altta Denizli 25, Gençler 27, Erzurum 27, Ankaragücü 29, Başkent temsilcileri düşme potasında, Başakşehir 30. Yani şuraya kadar ciddi bir sıkıntı var. Rize 35 yaptı, Konya 36. Antalya başka bir seviyede oynamaya başladı artık. Onun düşme tehlikesi yaşayacağını düşünmüyorum. Ama hani 14'ten aşağısı bayağı bir geçer hocam.
Evet.
Rize'de bir çıkış yakaladı Bülent Uygun'la. Onlar da biraz rahat nefes aldı. 14'ten 6
Hocam baksana, bu Covid olayı bir anda değiştirebiliyor işi.
değiştiriyor hocam. Mesela bu hafta kimle oynamış Ankaragücü? Antalya ile oynuyor. Kritik maç. Gençler Birliği işte Alanya. Fenerbahçe Denizli. Kadıköy'de. Kasımpaşa Beşiktaş ki Kasımpaşa da hocam 31 puanda, Denizli'de son sırada. Yani bunlar iki takım da kendi kaderlerini çizecekler yani büyüklerle oynadıkları maçlarda.
İki maçlık, iki maçlık, üç maçlık. İki maçlık, üç maçlık.
Bir yandan tabii biz yukarıya odaklandık ama onlar da can derdinde.
Bu şunu gösteriyor hocam, dört takım olacağı için son haftaya kalacak.
Oralara gidecek hocam, evet.
Gitsin be.
Evet.
O gitsin ki üst taraf rahat etmesin.
Tabii, aynen öyle hocam.
O gitsin.
Peki biz yavaş yavaş toparlayalım artık. Bakalım ikinci yarı neler getirecek. Hatay'da ikinci yarı için artık takımlar oyun alanına çıkmaya hazırlanıyor. Biz toparlıyoruz. Skorboard'a pası atacağız ve maçtan sonra takım oyununda sizleri bekleyeceğiz efendim. Hoşça kalın. A Spor'dan ayrılmayın.